Hepimiz bazen yoğun duygular yaşarız. Bazen birinin bizi terk edeceğini hissederiz. Bazen kendimizi boşlukta buluruz. Ama bir düşünün. Eğer bu duygular bir anlık değil, hayatının temeli olsaydı, her şey ya siyah ya beyaz olsaydı, sevgiyi de nefreti de uçlarda yaşasaydın, işte borderline kişilik bozukluğu tam olarak bu noktada başlıyor. Bu bir dengesizlik değil, bir yoğunluk meselesi. Duyguların filtresiz, en ham haliyle yaşandığı bir dünya. Bir günde bin duygunun içinden geçmek. Her şeyi ya çok fazla hissetmek ya da hiç hissedememek. Bugün borderline'ın ne olduğunu, neden oluştuğunu ve bu durumla yaşamanın ne anlama geldiğini konuşacağız. Burası fikopedia. Bu videoda insan zihninin en karmaşık labirentlerinden birine giriyoruz. Eğer videoyu beğenirsen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Borderline kelime anlamı olarak sınırda demek. Psikiyatride bu terim ilk kez 1930'larda ortaya çıktı. O dönem bazı hastalar ne tam anlamıyla nevrotik ne de psikotik olarak tanımlanabiliyordu. Yani iki uç arasında sınırda bir yerdeydi. Günümüzde borderline, duygusal istikrarsızlık, yoğun öfke patlamaları, terk edilme korkusu, boşluk hissi ve kimlik karmaşası gibi bir ton şeyle tanımlanıyor. Kişi duygusal olarak aşırı hassas bir sinir sistemine sahiptir. Beyin tehlikeyi olduğundan daha büyük algılar. Bir tartışma, bir sessizlik, bir ilgisizlik anı hepsi bir felaket gibi hissedilir. Bu noktada kişi mantıkla değil, hayatta kalma içgüdüsüyle tepki verir. Borderline kişiler bir gün partnerlerini hayatlarının anlamı olarak görürken ertesi gün bazen beni hiç sevmedin diyebilirler. Bu bir tutarsızlık değil, bir duygusal savunmadır. Çünkü ya hep ya hiç düşüncesi, terk edilmemek için geliştirilmiş bir refleks gibidir. Bu yüzden borderline çoğu zaman bir hastalık değil, hayatta kalma şeklidir. Borderline'ın en belirgin özelliği duygusal dalgalanmalardır. Kişi bir sabah özgüven dolu uyanabilir. Birkaç saat sonra kendini çok değersiz hissedebilir. Bu değişimin nedeni dış etkenlerden çok iç dünyadaki çalkantıdır. Özellikle ilişkilerde bu durum çok net görülür. Partnerine sıkıca bağlanır ama aynı zamanda terk edilme korkusuyla onu iter. Bu yüzden ilişkileri genellikle yoğun başlar ama kısa sürede karmaşıklaşır. Karşı taraf genellikle neye uğradığını anlamaz. Çünkü borderline biri için aşk sıradan bir duygu değil, var olmanın kanıtıdır. Aynı zamanda kimlik algısı da sık sık değişir. Kişi kim olduğunu, ne istediğini, hatta neye inandığını bile sorgular. Ben kimim sorusu onlar için sadece felsefi değil, gerçek bir acıdır. Bazı dönemlerde bu içsel karmaşa kendine zarar verme davranışlarına da dönüşebilir. Çünkü fiziksel acı, duygusal acının yanında daha kolay yönetilebilir gelir. Bu davranışlar çoğu zaman dikkat çekmek için değil, duygusal yükü boşaltmak içindir. Çünkü o anda kişi gerçekten dayanamayacak kadar yoğun hisseder. Peki bu karmaşık tablo nasıl oluşuyor? Bilim insanları borderline'ın hem biyolojik hem çevresel faktörlerin bir araya gelmesiyle ortaya çıktığını düşünüyor.
Çocuklukta yaşanan duygusal ihmal, sevginin tutarsız verilmesi, fiziksel ya da psikolojik travmalar en büyük risk faktörleri arasında. Düşünün ki bir çocuk sürekli sevildiğinden emin olmadan büyürse, yetişkin olduğunda da sürekli kaybetme korkusuyla yaşar. Beyin gelişimi açısından da bazı farklar var. Özellikle duyguları yöneten amigdala ve karar verme süreçlerinde rol oynayan prefrontal korteks arasında bir dengesizlik gözlemleniyor. Bu duygusal sistemin aşırı aktif ama mantık sisteminin baskılanmış olduğu anlamına geliyor. Yani kişi aslında istemediği halde öfkelendiğinde bu bir tercih değil, nörolojik bir refleks. Bu yüzden borderline'ı anlamanın en önemli adımı yargılamamak. Çünkü o kişi duygularını değil, duygularının onu yönetmesini yaşıyor. Borderline uzun süre tedavi edilmesi zor bir bozukluk olarak görülse de son yıllarda bu algı değişti. Özellikle diyalektik davranış terapisi bu konuda devrim yarattı. Bu terapi, kişinin duygularını bastırmak yerine tanımasını, anlamasını ve düzenlemesini öğretiyor. Terapide kişi, duygularımı kontrol edemiyorum demek yerine, duygularımı anlamayı nasıl öğrenebilirim diyebilmeye başlıyor. Ayrıca mindfulness teknikleri, nefes egzersizleri ve bilişsel farkındalık da bu sürecin bir parçası. Çünkü borderline olmak bir kusur değil, bir duygusal aşırılık hali ve o aşırılıkla yaşamayı öğrenmek mümkün. Çoğu kişi terapiyle birlikte daha dengeli ilişkiler kurabiliyor, kendini tanıyabiliyor ve yeniden hayata tutunabiliyor. Yani evet, bu bir sınırda yaşamak. Ama bu sınırın diğer tarafında da umut var. Borderline'ı anlamak aslında insanın kendi duygularını anlamaya çalışmaktır. Çünkü hepimiz bir şekilde o sınırın bir ucundayız. Kimi zaman sevginin, kimi zaman öfkenin, kimi zaman da yalnızlığın sınırında. Eğer çevrenizde böyle birisi varsa abartıyor demeyin. Belki de o kişi sizin bastırdığınız her duyguyu aynı anda hissediyor. Bu yüzden empati bu bozukluğun en etkili ilacı. Burası fikopedia. Bu bölümde Borderline'ın ince çizgisinde yürüdük. Eğer bu tarz psikolojik derinlikte konuları seviyorsanız abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.